Siz hiçbir şekilde tedavisini bırakmadınız.
Yani hiç, sürekli.
Öyle değil mi? Devam ediyorsunuz.
Radarla takip ediyorum onu.
İlaçlarını, fizik tedavisine devam ediyor.
Evet. Fizyoterapistimiz sağ olsun Samiye Hanım. Haftanın 3 günü 4 günü yanında. Hocam da biliyor, fizyoterapi çok önemli. Samiye Ata hanımefendi hakikaten çok ilgileniyor. O olmasaydı daha kötüye gidebilirdi. Son hangi ilaçlar çıktıysa takip ediyoruz. Amerika'da ne çıktıysa Türkiye'deki hocalarımız mükemmel. Çok iyiler. Aynı konferanslara katılıyorlar Amerika'da ne oluyorsa. Ben ilk önce Amerika'ya götürdüm. Orada tanısı konuldu. Geldi ki buradaki hocalarımız çok mükemmel. Sonra kafada pil takıldı, titreme vardı. Bir şey tutamıyordu. Ondan sonra pil takıldı. Keşke yapmasaydık.
Aşama aşama devam etmiyor.
O pili de taktırmasaydık. Burada şey var, elektrotları var. Titreme şimdi durdu hocam. Ondan sonra çocuğum yani dörtte bir kaldı. Anladın mı?
Allah yardımcınız olsun diyorum tekrar.
Ama ben ona çok büyük şey gösteriyorum. Ona hiç üzülmesini istemiyorum. Ona ne elimden ne geliyorsa bir anne olarak her şeyi yapmaya çalışıyorum. İşimi yapıyorum. Bütün programlarıma, konserlerime gidiyorum. Koşup onun yanına gidiyorum.
Çok güzel, en güzel. İyi ki siz varsınız onun için.
Yani çok. Allah beni diyorum, beni oğlum için yaşatsın Allah'ım. Allah oğlum için ömür versin diyorum.
Amin. Ben de şimdi diyeceğim bilemiyorum Safiye Hanım'dan.
Ne beni böyle?
O zaman Annem şarkısını istiyoruz.
Harun'un sevdiği parça o da.
Harun için gelsin. Peki o zaman. Buyurunuz efendim.
Oh, şimdi ben...
Söz sizin.